Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pamuk Şeker TV'den Mayi. Bugün sizlerle birlikte miniş koleksiyonu çekeceğiz 2020'nin. Ama ondan öncesinde arkadaşlar Eda'nın sizlere özel bir duyurusu var arkadaşlar. Bu yüzden hemen Pamuk Şeker TV'den Eda'yı buraya davet ediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pamuk Şeker TV'den Eda. Bugün sizlerle 2020'nin miniş koleksiyonu çekeceğiz. Ama ondan öncesinde bir küçük duyurum var. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Çok özür dilerim ama artık gelecek. Nedeni ise arkadaşlar hiç video fikri bulamadım. Ben de bir sürü yeni miniş aldığımdan dolayı arkadaşlar bunları miniş koleksiyonu çekmek istedim. Bu yüzden hemen videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak Mayı tavşan miniş. Pamuk Şeker tavşan miniş. Kanal minişimiz. Bulana çita miniş. Kabuk ıstakoz miniş. Moki deve kuşu miniş. Benek kaplumbağa miniş. Çikolata köpek miniş. Minnoş kedi miniş. Menekşe kedi miniş. Salep kedi miniş. Bonbon köpek miniş. Karamel tilki miniş. Mandalina balık miniş. Viola kedi miniş. Zoe kaplumbağa miniş. Kahve köpek miniş. Püskül köpek miniş. Arkadaşlar Adudu zürafa miniş. Yalnız yarısı kameraya sığmıyor. Ben şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, bu şanslı miniş kurabiyesinden çıkmıştı. İlk zürafa minişim ve ben zürafa miniş çok istiyordum. Çıktı. Bu şekilde. Şirine kelebek miniş. Evet arkadaşlar, benim bu minişimin kanadı koptu. Ve çok uğraşlar sonucunda sonunda yapıştırabildik. Parke yapıştırıcıyla. Çünkü çok kuvvetli bir yapıştırıcı. Sonunda yapıştırdık arkadaşlar. Şükür yani. Bu şekilde. Limon kedi miniş. Bulut kedi miniş. Boncuk köpek miniş. Gökkuşağı kuş miniş. Bitter köpek miniş. Evet arkadaşlar, bu minişi bana kuzenim vermişti ve kafası çıkıyor.
Ve tam baba miniş yani. <laughs> Bu şekilde. Ve son olarak bu büyük minişim var. Leblebi lama miniş. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi orta boy minişlere geçelim. Lady köpek miniş. Kayısı kedi miniş. Gece kedi miniş. Puding kedi miniş. Karla kedi miniş. Zeytin kedi miniş. Sütlaç kedi miniş. Şeftali köpek miniş. Çilek köpek miniş. Krema köpek miniş. Yumoş kuzu miniş. Şeker at miniş. Bev kaplumbağa miniş. Evet arkadaşlar, orta boy minişlerim de bu kadardı. Artık bebek minişlere geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir salyangoz minişim var. Bu şekilde. Bu şekilde bir köpek minişim var arkadaşlar. Bu şans kurabiyesinden çıkan yani zürafa minişimin kemiği arkadaşlar. Kemik olduğu için ben de buna takmak istedim. Bence güzel durdu bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde bir bulldog köpeği miniş. Böyle. Evet arkadaşlar, bir tane daha yüzük miniş var. Bu da bu şekilde bir kedi miniş. Sonra çaydanlıkta bir miniş var. Bu da bu şekilde bir ceylan miniş. Çaydanlığına geri geri bakalım. Evet arkadaşlar, bu minişi de ablam bana doğum günüm hediyesi olarak almıştı. Bu şekilde bir kuş miniş. Çok tatlı. Ve arkadaşlar son olarak bunun içindeki küçük minişler var. Bunların yuvası olmadığı için, yani setlerden çıktığı için ben de bu şekilde bir Shopkins çantasına koydum ve bunları tanıtalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle böyle bir ceylan miniş var. Sonra böyle bir kaplumbağa miniş var. Arkadaşlar bunu bana arkadaşım vermişti. Bu yüzden bu kozmik miniş, ayı miniş. Bu şekilde bir kedi miniş, kaplumbağa miniş, kedi miniş ve son olarak ayı miniş. Evet arkadaşlar, şimdi ben size minişlerimin hepsini sayıp toplam minişlerimi söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, toplam 50 minişim var. Evet arkadaşlar, miniş koleksiyonu da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.